Keşke Musa'ya kızı aldım dedirtmeseydi de ne bileyim takasa falan çağırsaydı Ali.
Kimin aklına gelir kızı gidip arabadan atacağı? Sözünde durur sandık.
Abi Pınar kendine geldi mi?
Yok, bayağı hasar var galiba kızda.
Abi nasıl arkadaş olmuş Ali bu hayvanlarla ya?
otuz sene geçmiş kızım aradan. Kiraz diye ektiğini susuz bırak, otuz senede kaktüs çıkar.
Bizimkiler geldi.
Pınar nerede? Kızım nerede? Çocuklar nerede Pınar?
Acilde, acilde Ayla abla merak etme.
Nerede?
Rıza Baba yanında.
Anne dur dur. Acil, acil ne tarafta?
Şu tarafta kardeşim, şu tarafta.
Evet, tansiyon ne durumda?
dokuz altı hocam.
Düşükmüş. iki C C daha yapalım.
Tamam. iki C C daha yapıyorum.
Pınar Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Pınar Hanım, açalım gözlerimizi.
Dur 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 dur.
Rıza! Ne oluyor? Nasıl Pınar?
İlgileniyorlar Ayla işte. Telaş edecek bir şey yok, tamam.
Nasıl yok Rıza? Kendinde bile değil. Çok kötü değil mi? Bana söylemiyorsun.
ya, Yok bir şey Ayla, Yok.
Rıza!
Ya dur dur, bağırma dur. Bırak çalışsınlar doktor.
Pardon,
Bir saniye bir saniye. Doktor hanım bari siz bir şey söyleyin. Nasıl durumu?
Çatlak ve burkulma var bir iki yerde. Düşünce başını çarpmış. Ama minör bir travma mı, ciddi beyin sarsıntısı mı M R'da bakacağız.
Niye bakmıyorlar o zaman Rıza? Ha? Neyi bekliyorlar?
Ben doktor muyum Ayla, nereden bileyim? Her şeyin bir sırası var, bağırma, sus. Bırak işlerini yapsınlar, bırak.
Aşkım. Buradayım, buradayım, buradayım yavrum, buradayım, buradayım.
Çok güzel, bizimle kalın Pınar Hanım.
Pınar.
Buradayım aşkım, buradayım, buradayım. Yanındayım, tamam mı?
Ali.
Dayan, dayan, dayan güzelim, geçti.
Allah'ım senin için.
Çocuklar M R'a götürüyoruz.
Nerede, nasıl?
Hemen hocam. Arkadaşlar.
Şu çantayı al anne, çantayı. Şunu al anneciğim. Anne. Yanındayım bir tane. M R çekecekler sadece.
Ayla bırak sen. Ali yanında. Çantanı mantanı yerleri. Ey Allah'ım ya Rabbim.
Yemin ederim haberim yok.
Olsa kaç yazar be? Ya arabadan fırlatıp atmış diyorum sana. Ali'nin karısını. Hani o arkadaşım dediğin, beraber yurtta büyüdüğün Ali'nin karısını arabadan atmış. Bir de utanmadan kızım için yaptım diyorsun. Sen böyle deyince temize çıkacağını mı zannediyorsun? Ha? Yok değil mi cevabın?
Ben çok pişmanım.
Bak Musa, bu daha hiçbir şey. Eğer o kıza bir şey olursa, sana yemin ediyorum, bu gördüğün hücre sana cennet gelir. Bak seni yakaladık. Veli'yi de yakalayacağız. Kızını da biraz zor görürsün artık.
Kapat.
Sakin ol deyip durma bana Rıza. Ya kötü bir şey çıkarsa? Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Ya yeter artık Ayla. Kurup kurup kendine eziyet ediyorsun yani.
Buyur baba.
Heh, sağ ol. Ha yaşa Mesut ya. Al al bir yudum su iç. Bir nefes al biraz hadi.
İstemiyorum su falan. Kızımı istiyorum ben.
Merhaba.
Merhaba müdürüm.
Rıza.
Heh.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Büyük geçmiş olsun Ayla Hanım.
Geçmedi ki Arif Bey. Geçmedi. M R aldılar Pınar'ı. Ne diyecekler, nasıl çıkacak bilmiyoruz.
İyi düşünün, iyi olsun Ayla Hanım.
Ya. Biz de söylüyoruz ama dinleyen kim?
Rıza. Bütün birimleri teyakkuza geçirdim. Kör Veli denen manyağı her yerde arıyoruz.
Ben de onu soracaktım. İyi yapmışsın Arif. Biz çıkmadı mı daha henüz?
Yok, daha çıkmadı ama eli kulağındadır. Bineceğiz tepesine, merak etme.
Veli'yi arayalım da Musa hazır elimizdeyken bir an önce onun tepesine binelim müdürüm.
Doğru, doğru. Bir daha sorguya almak lazım Musa'yı.
Çobanla beraber girelim Musa'nın sorgusuna. Veli'yi bırak, Veli'nin yedi sülalesini yerine alırım ağzından ben onun.
Dur bakalım, dur Mesut. Önceliğimiz şimdi Pınar.
Ali, doktor hanım, ne oldu? Ne çıktı sonuç?
İyi bir haber verin hocam ne olur.
Haberleri iyi. İçiniz ferah olsun.
Heh.
Çok şükür.
Korktuğumuz gibi olmadı neyse ki. M R neticesi moral verici. İç organlarda hasar görünmüyor. Kollarıyla korumuş olmalı kendisini.
Travmadan korkuyordunuz, ne oldu?
Acile getirildiğinde bayağı korkutmuştu bizi açıkçası.
Ya şimdi?
Kafa bölgesindeki berelere bakarak tehlikeli olabilecek bir darbeden korkmuştuk. Ama M R sonuçları korktuğumuz gibi çıkmadı.
İyi yani durumu. Doğru mu anladım?
İyi anne, iyi iyi çok şükür. Hadi.
Peki e, ameliyata falan gerek görmüyorsunuz herhalde değil mi?
Ya da yoğun bakım falan.
Hayati fonksiyonlarını kendi başına sürdürebildikten sonra bizim için yoğun bakımlık bir durum yok.
Oh şükürler olsun.
Normal odaya alıyor şimdi kendisini arkadaşlar.
İyi bak.
Hadi geçmiş olsun.
Hastamız da kendisinde zaten. Biz de her halükarda sabaha kadar uyutmayacağız. O da sadece tedbir amaçlı. İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Doktor hanım, ne zaman görebiliriz?
Çok sürmez. Sonra görebilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun hadi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun Ali'ciğim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun abi. Hepiniz sağ olun.
Ben yine uğrarım.
Sağ ol.
Görüşürüz, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Omzum çok ağrıyor ya.
Ağrısın kızım. Bırak ağrısın, geçer. Buna da şükür. Ölümlerden aldık biz seni canım evladım. Allah esirgesin.
Çocukları kime bıraktın?
Melek sağ olsun ilgileniyor. Düşünme sen bunları hadi.
Söylemedin değil mi bir şey çocuklara?
Yok kızım, söylemedim.
İyi, bilmesinler.
Pınar, uyuma Pınar.
Ya ama çok uykum var.
Ama uyumasın dedi doktor. Hadi sık biraz dişini, kalk kalk. Aç gözünü.
Gözümü açamıyorum.
İlaçlardandır.
Yorgunsun hem. O kadar badire atlattın. Kolay mı? Ama bu gece uyumasın dedi doktorlar. Hadi kızım.
Sabaha kadar sık dişini kızım. Başka bir yerinde ağrısızı var mı?
Her yerim ağrıyor ama en çok omzum ağrıyor.
Normal yavrum. Biraz çekeceksin artık ha.
Bir ağrı kesici falan niye yapmıyorlar? Çok canım yanıyor.
Gevşersin, uykun gelir diye yapmıyorlardır. Ali konuşur doktorla. Yapabiliyorlarsa yaparlar. Tamam. Dayanamaz mısın sabaha kadar ha?
Bilmiyorum ki, dayanırım herhalde ama çok acıyor.
Bak annen de Ali de yanında. Tamam mı? Hiç merak etme. Ama benim merkeze dönmem gerekiyor.
Ben de geleyim baba.
Sen karının yanında kal. İhtiyacı var sana değil mi? Biz hallederiz o tarafı. Hadi kızım. Hadi yavrum benim. Hadi. Hadi canım.
Hadi canım. Hoşça kal.
Hadi. Hadi size emanet.
Anladın beni değil mi? Anladın mı? Veli her yerde aranacak. Hadi, hadi kolay gelsin.
Anlaştık komiserim.
Heh. Pınar nasıl baba?
Geceyi atlatırsa iyi olacak. Veli meselesinde bir gelişme var mı?
Henüz yok baba. Her yerde arıyoruz.
Hadi biz merkeze geçelim. Hadi yürü.
Baba. Annem Pınar'ın yanında, ben de geleyim sizle.
Sen burada lazımsın bana Ali. Başlarında dur. Pınar'ın durumu hala kritik.
Ya dursam ne faydam olacak baba? Ya bırak ben de düşeyim Veli'nin peşine.
Derdini anlıyorum evlat. Ama karının sana ihtiyacı var. Ben sokakta senin yerini doldururum ama Pınar başucunda senden başkasını görmek istemez. Tamam? Burada kalıyorsun. Hadi Hakan.
Tamam baba. Sen Veli'yi merak etme kardeşim. Bulacağız. Rıza baba haklı. Pınar'la kal sen, tamam mı?
Nihayet. Nerede kaldınız lan?